Arkadaşlar yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar, hoş geldiniz. Bugün Kuzgun'la yargı dağıtmayı düşünüyorum. Ee, umarım dağıtırız. Şu bir, tamam mı? Dur bir dakika. İki. Bunun kilini al. Diğeri, diğeri de dur da gideyim ya. Nereye gidiyorsun? Tamam, sıkıntı yok. Sanırım şu tarafta adamlar var. Aynen var, duydum. Bak biri şurada. Bir onu alayım. Diğeri de şurada köşede. Yo, orada değil. Bak ya. Hain. Pusuyor burada. beş kilo hallettik. Like'a bastıysanız o zaman sağ tarafa doğru devam ediyorum. Buradan biri geliyor. Onu da aldım. Tamam. Ama sanırım arkadaşları geliyor. Sıkıntı yok. Aldım. Ee, D B S almam lazım. Mermi bitti. Sağda adam var. Solda da var. Biri de oraya T P açtı. Tamam, sıkıntı yok. Baygına çok vurdum da. Sıkıntı yok. Bomba atıyor ya. Tamam. Öldürmez. No problem. Tamam, baygın. Şöyle killerimi alayım. Bunu da aldım. Oy, on kill yaptık bu arada hemencecik. Ee, U M P'ye geçeceğim. D B S'i bırakayım arkadaşlar. Vallahi yalan olmasın da ben çok D B S kullanabilen bir insan değilim. O yüzden bıraktım. Yok. Allah, çatıda mı? Çatıda. Tamam, baygın. Sıkıntı yok. Ee, oraya ne atsam düşürürüz onları. Şöyle molly atsam gider mi bilmiyorum ama sağımda da adam var. Molly sanki bir tık gitmedi gibi. Bomba da gitmedi. Bomba da gitmedi.
Abi hadi ya, onları patlatmam lazım bu arada. Abi bir şey diyeceğim, indiler galiba he. Niye patlamadılar? Şöyle çatıya şey açabilir miyim? Hadi. Bak açmıyor. Ya kanka aç işte ya. Aynen inmişler. Baygın, sıkıntı yok. Bombaya kilimi alabilir miyim ona bakacağım. Lan gidiyor, baygın gidiyor. Ya gitti ya. Şimdi aşağısı bir tık kalaba. Hatta merdivende de birisi var. Sanırım. Lan kili çalamadım ya. Bunu çaldım. Tamam. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Sislerimi atayım. Evet. Çok güzel sis atarım. Ee, açamıyorum. İnşallah vurmaz. Buradan loot'u alıp kaybolayım hemen. Ne verdi? P doksan. P doksan'ı alacağım. Ee, botun haricinde adam var mı? Sanırım yok. Ben nereye gidiyorsun? Alo. Sanırım duracak. Aynen duracak. Yine abi. Oğlum. Ne? Oğlum niye mermi yemiyor? Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu nasıl bir bug? Biri bana anlatabilir mi? Oy Groza mı? Ver abi. Groza'yı çok severim. Oha lan burada niye bu kadar çok araba var? Aha adam var. Lan ezemedim. Bura fena kalaba. Sıkıntı yok. Baygın. Böyle kilini de alayım. Tamam çok güzel. Sanki biri daha mı var? Abi benim gözler şahin mi ya? Sıkıntı yok. Arkadaşı var bu arada.
Artık yok. Şöyle T P ile karşıya geçeceğim. Yani kardeşim, bu adamlar burada bana ateş ediyor. Niye çıkıp adamlara ateş etmiyorsunuz? Ayıp değil mi ya? Hani nerede dayanışma? Hani nerede birlik? Tepede adam var, gördüm. Sol tarafta. Ay A M R'si var ya. Yakın gideceğim. Uzak oynarsam daha kötü. Zaten A M R'ye tek atar ölürüm. Ki fight atıyorlar. Ee, baygın. Sıkıntı yok. Şöyle teleportla hemen öne geçtim. O da baygın. No problem. Kit basmam lazım. Arkadaşı geliyor. Ama gelme. Bir dakika. Hayır. Ben niye medkit basıyorum ki ya? Hala fight var. Geldim de. Müdahale etmem lazım hemen. Hem de çok fena fight var. Bu öldü. O da öldü. Başka nerede var? Baygın var. Lan baygını çalamadım. Abi.
Koyacağım ya.
Ah ah, yirmi üç kill, dört binde hasar var. Neyse, ilk maçı böyle kapatacağız. Yapacak bir şey yok. Orada o kit basma hatasını yapmasaydım muhtemelen canlanma hakkımız gitmezdi. Sağlık olsun. İkinci maça geçip geliyorum. Evet, ikinci maça geçtim geldim arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru ineyim. Güzel. Silah var. Silah var. Sıkıntı yok. Ee, etrafta çok baygın var. Vallahi etrafta çok baygın var. Sıkıntı yok. Ya ulan ya. <laughs> Oğlum ben kaç kişi baydım orada? Çok kötü adam bayılttım var ya. Burada inmiş. Burada da var. Tamam, bunu aldım. Aha burada. Bu bot değil bu arada. Adammış. Eve de biri geldi. O bot mu? Sanırım değil. Önemli değil.
Vurdum biraz. Tamam. Lan bir saattir piklemeni bekliyorum ya. Tamam, dokuz kill yaptık bile. Hiç sıkıntı yok. Yapıda ölmüş olabiliriz ama hiçbir şey bitmedi abi. Oy, P doksan ver. Ah, burada da adam var. Baygın. Killimi de aldım. Botu vurdu ya. Tamam, iki baygın. Arkadaşlar nerede acaba? Ne? Sanırım burada değil. Saldılar çünkü. Değil mi? Oğlum ne oluyor lan? Burada gene fight çıktı. Yani bir zahmet düş, daha ne kadar vurayım? Bu arada orayı rushlamam lazım. Çünkü baygını kaldıracak. Ee, neredeler? Buradalar. Baygın. Tamam. Tutmasınlar da. Aman. Ki uçtu bile. Diğeri nerede? Bence diğeri de gelecek. Bekliyorum da. Aha, adam düştü lan buraya. Böyle bir şey yok ki. Hatta şu şeyin içine mi düştü? Sanırım onun içinde. Emin değilim. Şöyle bir bomba atacağım. Ee, patlamadı. Oğlum bunu kim kaldırdı? Nereden kaldırdı? Yok, onda değil. Şurada. Oha lan. Arkadan biri geliyor. Hmm. Burada bir tık sıkıntı. Baygın. Kili de aldım.
Biri üstte, biri altta. Alan alan öleceğim. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunları da hallettik. on dokuz kill oldu. Son üç kişi. Tamam, öldü. Kaldı bir kişi. O da sağ tarafta muhtemelen, market tarafında. Ki işte bu kadar. Arkadaşlar ikinci maçı da yirmi bir kill üç bin dokuz yüz yirmi sekiz hasarla kapatıyoruz. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.